Telekinezi diye bir şey, gerçekten var mı? Bununla ilgili binlerce kaynakta farklı farklı bilgiler ve var olduğuna dair söylemler bulunuyor. Ayrıca, telekinezi yeteneğini deneyimlediğini ve geliştirdiğini dile getiren insanların sayısı da bir hayli fazla. Ancak, bilimsel olarak yaklaşacak olursak, elle tutulur veya somut olarak kanıtlanabilir nitelikte bilimsel bir çalışma henüz yok. Bu nedenle telekinezinin var olup olmadığını sadece, bunu deneyimleyen insanların anlattıkları kadarıyla biliyoruz. Yine de biz dört N ekibi olarak, merak edenler ve uygulamak isteyenler için, uygulaması en basit beş tekniği sizler için seçip detaylı bir şekilde anlattık. Telekinezi nedir? Uygulaması en kolay, beş teknik ile, siz de yapabilirsiniz. Telekinezi hakkında, internette oldukça fazla bilgi kirliliği vardır. Bu bilgilerin çoğu eksik, karışık, uygulaması aşırı derecede zor, hatta imkansız olan bilgilerden oluşuyor. Bu videoda ise sizlere telekinezi ile ilgili en açık, en pratik, en anlaşılabilir bilgiler ve tekniklerden bahsedeceğim. Öncelikle, telekinezi nedir? Telekinezi, Yunanca, uzak anlamındaki tele ve hareket anlamındaki kinesis sözcüklerinden türetilmiş bir kelime olup, en basit anlamıyla, cisimleri düşünce gücümüzle kontrol etme yeteneği olarak tanımlanabilir. Bazı kimseler telekinezinin, kuantum mekaniği ile bağlantılı olduğunu söylüyor. Nina Kulagina ve Uri Geller, günümüzün en ünlü telekinezi ustaları arasındadır. Telekinezi ile neler yapabiliriz? Fiziksel bir temasta bulunmadan, objeleri hareket ettirebiliriz. Eşyaların moleküler bütünlüğünü değiştirebiliriz. En klasik uygulaması, kaşık bükmedir. Psiball, psişik bir enerji topudur. Bu tekniğe videonun devamında yer verdim. Eğer telekinezi konusunda bir hayli ilerlemişseniz, kapıları kapatmak, televizyonu açmak gibi birçok günlük işinizi telekinezi sayesinde yapabilirsiniz. Telekinezi nasıl yapılır? Videonun başında da belirtmiş olduğum gibi, birçok karışık ve uygulaması zor teknik içerisinden, en pratik ve uygulanabilir teknikleri sizler için seçtim. Bu teknikleri gerçekleştirdikten sonra gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Daha ileri teknikleri kendiniz geliştirebilecek düzeye geleceksiniz. Alevi hissedin. Karanlık ve rüzgarsız bir ortam hazırlayın. Bu ortamda bir mum yakın ve muma iyice konsantre olun. Odada yalnızca siz ve mum varsınız. Bakışlarınızı, mumdan yükselen alevin dalgalanışına odaklayın ve bu esnada gözlerinizi sadece, yorulduğu zamanlarda kırpın. Şimdi, en önemli noktaya geçiyoruz. Mumdan yükselen o alevi, sizin bir parçanız gibi düşünün ve hissedin. O alev, sanki sizin eliniz, kolunuz, bacağınız gibi düşünün ve istediğiniz zaman onu hareket ettirebileceğinize kendinizi inandırın. Mum tekniği, kolay ve eğlenceli bir tekniktir. Olumlu bir sonuç alana kadar denemeye devam edin. Unutmayın, bu işin en büyük sırrı, sabırlı olmaktır.
Hayal etmek. İlk olarak, bedeninizin enerji ile dolduğunu hissedin, sonra önünüze çok büyük olmayan bir kağıt parçası koyun. Gözlerinizi kapayın ve bu kağıt parçasını zihninizde canlandırmaya çalışın. Kağıdı yüzeyiyle, kenarlarıyla, boyutuyla, her şeyiyle zihninizde çizin. Zihninizde resmettiğiniz kağıdı masanın üzerinden hareket ettirdiğinizi yoğun bir şekilde düşünün ve gözlerinizi açıp masanın üzerindeki kağıdı kontrol edin. Kağıt hareket etmişse bu tekniği başarıyla uyguladınız demektir. Hareket etmediyse pes etmeden denemelerinizi devam ettirin. Tünel tekniği. Kendinize küçük ve hafif bir eşya seçin. İlerleyen aşamalarda büyük eşyalarda seçebilirsiniz. Fakat şu an daha yolun başındayız. Başlangıç için mümkün olduğunca küçük bir eşya seçmeliyiz. Mesela küçük bir dikiş iğnesi. Zihninizdeki tüm düşüncelerden arının, zihninizi tamamıyla boşaltın ve konsantre olun. İğne ile aranızda hayali bir tünel kurun. Bu tünelde yalnızca iğne ve siz varsınız. İğne ile sizin dışınızdaki her şeyi bu tünelin dışına atın. Tünel içerisinde görünmez iki tane eliniz olduğunu ve bu ellerinizin iğneyi ittiğini düşünün. Eğer gerçekten inanır ve konsantre olursanız, denemeleriniz sonucunda iğnenin hareket ettiğini göreceksiniz. Psiball oluşturma tekniği. Enerji topu olarak da adlandırılan psiball, telekinezi konusunda oldukça önemli bir yere sahiptir. Psiball, vücut enerjinizi şekillendirmekle ilgilidir. Birçok kişi için bunu yapmak, cisimleri hareket ettirmekten daha kolaydır. İlk olarak ellerinizi, avuç içleriniz yukarı gelecek şekilde havada tutun. Gözlerinizi kapayıp gereksiz tüm düşünceleri zihninizden atın. Sadece avuçlarınıza konsantre olun ve avuçlarınız arasında hareket eden bir enerji topu olduğunu hayal edin. Bu topun sürekli olarak büyüdüğünü ve güçlendiğini düşünün. Ellerinizin arasında yuvarlak bir şey varmış gibi yapın ve gözlerinizi kapatın. Kol kaslarınızı sıkın. Eğer avuçlarınızda bir sıcaklık ve kaşıntı hissediyorsanız, her şey yolunda gidiyor demektir. Şimdi avucunuzda hissettiğiniz psibalı hafif bir cisme doğru fırlatın. Aman dikkat! Evin camlarını falan kırmayın.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.